Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla savaş topunda maç açacağız. Kupa kasacağız yani diyelim. 30 kupa falan kasar belki. Hemen girelim maçımıza. Hadi bakalım. Umarım kazanırız. Yeni bir çıkarttım arkadaşlar. Hesabıma. Mega kutudan. Büyük kutu gerçi. 2 yazmıştı. Ben bile de oynuyorum da adamlar ne yapıyor? Oha oha. Arkadaşlar bunlar nasıl olur? 8 kupa da mı? Aramız var. Hile. Golü çakarız ya. Yapıştır. Müthiş arkadaşlar. Çok güzel gol. Yapıştır. Helal sana. Buradan böyle arkadaşlar. Arkadaşım mesela. Şurada sıfır vardı. Cihazım biraz kasıyor arkadaşlar. Sorunuz olmasın. Şu an mı kasıyor? Çünkü videoda işi vardı. Arkadaşlar artık kapattı. Arkadaşım da önüme geçmek olmaz. Şimdi yapacağız. Ya yine mi geçiyorsun önüme arkadaş? Önüme geçme, artistlik yapacağız şurada. Allah Allah. Arkadaşlar son maçımızı da girelim, bitireceğim videoyu.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öldük bu arada. Öldük. Gol mü yiyeceğiz? Abi gol yiyeceğiz ya. Oğlum 24 kupadayız bir de. Yuh yuh, sığırlara bak baba bak. Çabuk. Ya mal mısın, artistik atma Allah'ım yarabbim. Takım zaten noob oynuyor. Öyle noob takım da olmaz. Abi gol mü yiyeceğiz yine? Gol yemeyelim Allah'ını seviyorsan. Yapma. Hadi attı sonunda. Sonunda arkadaş. Koş. Ha? Hesapladım bir de. Abi bu nasıl bir Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Kapatayım videoyu.